Ben C H P'nin ben C H P'nin yanlış politikalarını burada saymak istemiyorum. Ama burası yeri de değil. Ama e, güzel bir platform olursa bu ülke niye bu hale geldi? Bu ülkeyi bu hale sokan hangi bir zihniyettir? Size çok e, somut bir örnek vereyim. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda C H P'nin İçişleri Bakanı şunu söylüyor. Diyor ki Kürtler olsa olsa, olsa olsa bu ülkede Türklerin hizmetçisi olabilir. Dün de yani iki ay evvel, iki ay evvel mecliste C H P'nin bir e, kadın milletvekili şunu söylüyordu. Biz Kürtleri ve Türkleri aynı kefeye koyamayız. Bunu niye söylüyorum? Bunu şunun için söylüyorum. Yani C H P'nin bin dokuz yüz yirmilerdeki bugüne kadar olan zihniyeti asla değişmedi. Asla değişmedi. Bir kere, bir kere sosyal demokraside, sosyal demokrat, kendisine sosyal demokratım diyen bir parti, bir parti bir halkın inkarını söz konusu yapamaz. Yani sen bir halkın dilini, kültürünü, kimliğini inkar edeceksin, yok sayacaksın, asimile edeceksin. Ondan sonra da sürekli tarih boyunca o halktan oy isteyeceksin. Bu çok büyük bir çelişkidir. Yani bu e, onun için benim e, şurada e, başkan adayına saygım sonsuz. Başarılar diliyorum kendisine, ancak biz kendi oyumuzu, Kürt halkı kendi oyunu kendine verecektir. Hepinize saygılar sunarım. Teşekkür ederim.
Bak, bir dakika, siz dediniz ki Kürtlere saygı gösterin, ben de bir Kürdüm. Ama Leyla Zana Cumhuriyet Halk Parti döneminde gitti belediyede kendi ismini şey yaptı. Buna da saygı göstereceğiz. Diğer partiler de keşke yapsa.
Değerli arkadaşım, bakın bakın değerli arkadaşım, değerli arkadaşım. Buyurun burada konuşabilirsiniz.
Ya tamam konuşma, ben de yeter.
Karşılıklı, karşılıklı konuşmayalım.
Yani biz Kürtlerle ayrımımız yok.
Buyurun burada konuşabilirsiniz.
Evet. Evet, başkanımızı yolcu edelim. Başkanımız buraya gelmesinden dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.